Efendim, bizi ziyarete gelen Haham Doğu Lipman, Şabat süresince hediye ettiğiniz kitaplarından, kitaplardan bazılarını okudum. Çok hoşuma gitmekle birlikte tek bir şeyden tedirgin oldum. Şabat süresince hediye ettiğimiz kitapları okumuş. Bu güzel. Çok hoşuma gitmekle birlikte tek bir şeyden tedirgin oldum. Oktar Bey, Kur'an'daki bir insanı öldürmek tüm insanlığı öldürmek gibidir ayetini pek çok kez kullanıyor. Sorum şu, ayetin devamında eğer bozuk bir kimseye karşılık olmasının dışında deniyor. Bir kısım cihatçıların Yahudiler veya Amerika veya Hristiyanlar bozuk diyerek bunu <laughs> onlardan intikam almak için yapıyoruz deme olasılığına kapı açıyor. Bu durumda kötü insanlar Kur'an'a uyuyoruz diyerek bunu bizi öldürmek için mazeret olarak kullanabilirler. Acaba bu konudaki görüşlerinizi alabilir miyim? Teşekkürler. Ya bir kere Hristiyan ve Musevi ehli kitaptır. Ehli kitabın yemeğini yiyin diyor. Siz de onlara davet ver edin. Siz de onları davet edin. Onlar sizin yemeklerinizi yesinler diyor. Ve onlardan hanımlarla eğer onlar istiyorlarsa evlenirsiniz diyor. Yani sevgiliniz olur, eşiniz olur, sırdaşınız olur diyor. Bu ayete göre konu zaten tamamen açıklığa kavuşmuş oluyor. Ticaret yapmamızı, onların yemeklerini yememizi, bizim de onlara davet verip yemek yedirmemizi ve eğer arzu edersek, onlardan da hanımlar arzu ediyorlarsa onlarla evlenmemizi istiyor Cenab-ı Allah. E burada asıp kesme, öldürme fiili yok. Bilakis tam anlamıyla güvenme, arkadaş olma, yakın olma, dost olma var. İnsan öldürmeyi düşündüğü bir insanın yemeğini yemez. Ona da yemek yedirmez ve evlenme hiç olmaz. Dolayısıyla bu ayetler bu iddiayı kökten çürüten ayetler. Ama adam cinayet işlemiş. Suçsuz yere birini öldürmüş. İslam'da kısas var tabii. Yani karşı tarafın ailesi devletin ona imkan sağlaması durumunda o öldüren kişiyi öldürebiliyor isterse. Kısas olarak. Ama ayetin devamında diyor ki Cenab-ı Allah, affederseniz sizin için daha hayırlıdır. Bunu mümin nasıl reddetsin ya? Daha hayırlıdır.
Dolayısıyla kısasın dışında böyle bir olay olmaz. Yani benim canım istedi, bu yanlış adam, ben bunu öldürürüm diyemez. Ehli kitabı korumakla mükelleftir Müslüman. Hristiyan da Musevi de koruyacak. Ayrıca dikkat edin, müşriği de koruyacak. Bak müşrikler yanınıza geldikleri vakit diyor Cenab-ı Allah, onları yedi emanınıza alın. Koruyun. Güvenlik içinde geçecekleri yere kadar götürün ve onları orada bırakın diyor. Canınızı ortaya koyarak onları koruyun diyor. Canınızı ortaya koyarak müşrikleri koruyun diyor. Gidip onları öldürün demiyor. Değil ki ehli kitap. E onlarla da evlenin diyor Allah. Yemeğinizi yesinler, siz onların yemeğini yiyin, ticaret yapın diyor. Ve onların kiliselerine zarar getirtmeyin, sinagoglarına zarar getirtmeyin diyor. Ayet var, Kur'an ayeti. Dolayısıyla Musevi kardeşlerimize, Hristiyan kardeşlerimize gönlüne rahat olsun. Ha, yalan söyleyen olmaz mı? Olur. Ama Kur'an'a göre yalan söyleyemez. Kendi kafasına göre yalan söyleyip katliam yapıyor olabilir. Kur'an'a göre bu mümkün değil. Ama hurafeye göre mümkün. Hurafeye göre Musevi'yi de öldürür, Hristiyan'ı da öldürür, müşriği de öldürür, dinsizi de öldürür, sakalını keseni de öldürür, namaz kılmayanı da öldürür, oruç tutmayanı da öldürür, kendi mezhebinde olmayanı da öldürür. Birçok Sünni var, Şii kafir sayıyor. Birçok Şii var, Sünni kafir sayıyor. Vahabi kafir sayanın haddi hesabı yok. Vahabilerden de Sünni ve Şiileri kafir ilan eden adamların haddi hesabı yok. Yani bu kafaya kalırsa yanlışlık diz boyu. Allah sevgiliniz olsun diyor. Evlenin sevgiliniz olsun diyor. Ehli kitaptan kadınlar. Resulullah'ın Musevi hanımı vardı. Hristiyan hanımı vardı. Sevgilisiydi. Sırdaşıydı, kardeşiydi. Musevilerin ziyaretine gider, yemeklerini yiyordu. Museviler Resulullah'ın evine gelip yemek yiyorlardı. Asma, kesme, doğrama yoktu. Cübbesini çıkarıp Resulullah altlarına seriyordu. Nezaket bak, nezaket olarak şimdi örtü var. Ama sevgisini ve saygısını göstermek için dışarıdan gelen bir insana cübbesini çıkartıp altına serip oturtturuyor Resulullah. Bu saygı gösterisi olarak yapılan bir şey. Dolayısıyla böyle bir şey mümkün değil. Ama tabii bağnazın eline verirsen idareyi, iflahını keser. Teröristin eline verirsen iflahını keser.
Kur'an Müslümanının elindeyse imkan, sana sunacağı sadece şefkat, merhamet, sevgi ve korumadır. Bir kere Musevi'nin sinagoğunu korumakla mükellef Müslüman, Kur'an ayeti var. Onu yemeğe davet et diyor. O onun yemeğinin davet, e, o karşı taraf davet ettiğinde o yemeğe gidiyor. Ve evlenmeyi kabul eden ehli kitaptan hanım olursa da ondan evleniyor ve sevgilisi oluyor. Ehli kitap yani Hristiyan, Musevi. Dolayısıyla o konuda gönüller rahat olsun. Ama bir an önce Mehdi'nin zuhuru için dua etsinler. Çünkü Mehdi'nin dışında Kur'an'ın yeterliliğini hakkıyla uygulayabilecek bir insan Allah-u Alem çıkmaz.